Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox bölüm kaç yapmışız la biz? Neyse işte beş veya dört bakı, bakarak yaparım. Ee, şimdi en merak edilenlerden birisi tabii ki Roblox'a nasıl girdim. Ee, yani arkadaşlar bunu e, otuz like gelirse söyleyeceğim. Açıklayacağım size. Zaten Türkiye'deki çoğu kişi büyük ihtimal bilmiyordur. Yani ben tam bilmiyorum ama yani ben arkadaşıma kurdum. En sevdiğim arkadaşlarımdan birisine. O da kullanarak giriyor ama o, o Secure kullanıyor. Arkadaşlar bakın altta bir nokta bir kullanıyorum ben. Yani Warp kullanıyorum. Warp en iyisi, en güveniliri. Eğer on like de gelirse Warp'ı sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar e, uzun zamandır video gelmiyor, onu da biliyorum. Bundan sonra sık videolar gelmeye başlayacak. Yani bütçem de çok büyük değil. Yani işte öyle. Bütçem de iyi değil. Oo, tamam tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi burası bak, ben hep burada düştüm. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizin için e, stereo şey yaptım. Yani mono değil stereo yaptım. Mono da ne derseniz e, iki kulaklıktan da aynı ses çıkıyor. Yani videoyu öyle yapıyor. İki kulak, iki hoper kulak, yani kulaklık kullanıyorsanız ikisinden de aynı ses çıkıyor monoda. Ben monoya mono yapmadım. E, bir de stereo var. Stereo ne dersiniz? E, kulaklığın iki tarafından da mesela sağ, sağ ve sol kulaklıktan da farklı sesler çıkıyor. Mesela e, ölme sesi sağ, sol, soldan geliyorsa e, monoda e, iki kulaklıktan da duyarsınız. Ama e, stereo'da e, soldan ses geldiyse sol kulaklıktan ses verir. Yani hissedersiniz. Mesela arkanızda olursa stereo'da arkanızda da hissedersiniz. Dolby Atmos açsam mı ya? Ee, Dolby Atmos yok mu? Heh, burada. Başka ne açam? Dex'i boş ver. Tamam. Ya, tamam bu kadar yeter. Dolby Atmos yeter. Ana low jump yapmışlar la. Ya, ya low jump niye yaptınız? Ben low jump oynayamıyorum ki. Ya bilgisayar olsaydı var ya ben şu an yapmıştım. Rahat yapmıştım. Tablete alışmam lazım. Ben iki parmak koyuyorum. Dört. Uf, Tamam tamam halledeceğiz. Ah, oh, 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 uf. Tamam tamam tamam. Heh, tamam. Anladım ya. Sanki bunu yaparım. Hadi hadi hadi. Ha, ha, hayır. Eyvah. Tamam. Tamam. Ana yürüyerek oluyor mu? Bir dakika. Yürümeyi deneyeceğim. Aslında normal parkur gibi yapılıyor. Tamam bir şey yok. Arkadaşlar iki el oynayacaksanız parmaklarınızın hızlı çalışması lazım. Dört parmak en kolayı. İki el ise iki parmak ise zor olan. İki elde parmaklarınız hızlı olacak. Mesela şunun gibi. Dört parmakta direkt yaparsınız. Yani ben iki el oynuyorum zaten hep. Ama zor olan o yer ya. Tabletten çok zor oluyor. Tamam. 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 Ya ben niye <laughs> yürümüyorum? Üstten baksam nasıl olur? Hop. Tamam. Ana buldum ki. Buldum buldum. Oh, oh tamam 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 düşmedim. Normal parkur. Hayır. Ya <laughs> orada yapamadım ki. Neyse bir de dört parmak. Ya bu tablet dört parmak ol- olmuyor ki. Bu tablet de dört parmak olmuyor. Bu tablet iki parmak algılıyor. Olmuyor işte. Birazcık daha mı açsam acaba? Neyse. Hadi hop. Ne geldi? Ne geldi? Hop. Evet geldik. Şimdi bu ne? Ha kolay ya. O bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha adama bak. Oğlum hile açmış lan o. Bak.
Orada ne yapacağız? Orada ne yapacağız? Orada ne yapacağız? Bak bak ço- ço- çocuğa bak bak. Görüyor mu? Valla mod menü açtı galiba. Exploit açınca direkt banlıyor ki. Allah kahretsin, ben bu yere hiç alışık değil. Hayır. Oh, güzel güzel tamam. Hayır. Üç parmak daha demin yaptım da. Neyse. Zor ya. Bilgisayardan gelseydi. Ben şu an yapmıştım var ya, yemin ederim size yapmıştım. Oğlum bu kızın burada ne iş var? Ana sıkışmış. Tamam. Ya ha ha ha. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Niye olmuyor? Dört parmak oynasaydım veya üç parmak. Orada, oraya niye olmuyor acaba? Bir dakika, shop'tan bir şey alabiliyor mu? Yok, bir şey de alamıyorum. Ulan ya. Neyse ben şu bilgisayar için paramı toplayayım. Bilgisayar yaptıktan sonra Roblox açınca artık Roblox alırım. Ne yapayım? Ama bu oyun için alacağım. Bu oyun ben çok seviyorum. Şu double coins'i alacağım. Double alayım, başka bir şey istemiyorum. Hop. Pro Towers'a geçmeyeceğim. Şimdi acele etmeyeceğim. Ama orada niye düşüyorum? Ha, öyle bir şey yapsam o birazcık riskli olabilir ama deneyeceğim yine. Aklıma bir şey geldi. Şöyle. Aa yok. Alta gelecektin ama dibine uçacağım. Baksana kimse geçemiyor. Aa bak oluyordu oluyordu tam. Oradan ee, çok... Ya o kız ne yapıyor? Bak bak. Bak bazı kişiler mod menü açtı sanıyorum. Şu şeyleri mi geliyorlar yoksa bana mı öyle geliyor? Yoksa herkes mod menü mü açmış? Ya ama oraya niye atlamıyorsun ya? Oraya niye atlamıyor? Ben var ya en yükseğe çıkmışım sonra ölmüşüm. Hadi. Ya <laughs> oluyordu oluyordu. Orada zıplanmıyor ki.
Hı. Hı. Tamam tamam. Ya orada zıplamam lazımdı. Aha. Aynen. Aynen, ben şu an klavye mouse bağlasam var ya, ben şu an fena oynardım. Ben klavye mouse'da iyiyim. Ben telefoncu değilim. Telefoncu değilim ben veya tabletçi. Ben bilgisayardan daha iyi oynuyorum. Bu çok kötü. O ne? Ver onu. Ver onu. Heh. Arkadaşlar kardeşim <laughs> çorap almış. Ah! Oraya atlayamadım bu sefer. Tamam, suçum yok. Shift lock'suz zaten hiç yapamam shift lock'suz. Shift lock en önemli. En önemli şey benim için shift lock. Shift lock çok, shift lock'suz ben yapamam tablet hayatta var ya şurayı. Hop. Hayır. Ah. Ya kız oraya nasıl atlıyor? Tamam, ben de oraya atlamayı deneyeceğim. Ben niye atlayamıyorum ve en aşağı niye düşürüyor beni? Ya kız oraya nasıl gitmiş? Ya ben de bilgisayar olsaydım. Ha, Allah. Hayır. Çekil. Tamam, şuraya atlayacağım. Tamam. Hayır hayır, yan dur. Yan duracağım. Pozisyon bozduğum gibi düşüyorum. Ha? Hadi ya. Oluyordu oluyordu. Tamam tamam, çözdüm. Çözdüm. Vallahi billahi çözdüm. Chat'te ne dönüyor? Oho, ne bileyim. Aa bak, daha demin yapmıştım da düştüm. Oğlum chatte birisi. Heh. Hop. Tamam. Hayır. Ben orada niye speed kestim ya? Sizce arkadaşlar Minecraft parkur videosu gelsin mi? Ben böyle sürekli Roblox yapıyorum da. Yani Minecraft parkur videosu gelsin mi?
E sizce gelsin mi gelmesin mi? Hani büyük ihtimal gelmesin. Gelsin diyorlar. E, yoruma kalp atsın, gelmesin diyorlar. E, yani yorum yoruma kalp yapsın. E, gelmesin diyorlar ise kusmuş gül, kusmuş surat yapsın. Minecraft parkur videosu. Çünkü Roblox'tan bıktım. Yoksa ben karar vereceğim ha. Kimse şey yapmazsa ben karar veririm. Ama ya o nasıl yapıyor? O nasıl yapıyor? Ben niye yapamıyorum? Ya oha, kıza bak ya. Gıdım gıdım. Ya uçuyorum. Bu nasıl bir şey? Ya uçuyorum. Ne, neyse ya. Kazanamadık bunda. Çok zor. O ne? Bu ne? Aa, kolaymış ya. Bunda bir şey yok ki. Bunda bir şey yok bak. Bana işte bunlarla geleceksin. Ha, oraya mı atlıyorum? Ya ha, ha. Orada nasıl düştüm ki? Ya, sabit gitmiyor ya. Ondan şikayetçiyim ben. Sabit gitmiyor. Tamam. Sol. Şuradan onu nasıl yapamıyorsun ya? Çok kolay. Şurada yan yan. Hop. Tamam. Yani ben öyle diğerleri gibi kötü oynayan değilim. Allah. otuz beğeni de ne demiştim? Her şeyi öğreteceğim. otuz beğeni ama. Hani zaten gözünüzün önünde giriyorum Roblox'a. Yani gelmezse de zaten göstermeyeceğim. Hayatta göstermem. Tabletten zaten şu an Play Store'da yok. Şu an Play Store'dan kaldırmış. Ama ben nereden oynuyorum. Çok garip. Zaten güncelleme de gelmiş. Oo tamam. Tamam. Güzel. Şurada bak. Tamam. Düşeceğim diye korkuyorum. Ya şu şey. Çubuk sayesinde. Hı, tamam. Allah'tan şöyle shift kaç.
Allah. Tamam tamam. Şu flokum olmasaydı var ya ben burada kesin ölmüştüm. Ha geldik. Geldik. Şurada düşersem var ya. Heh tamam. Ee, buradaki parçalar tam hareket etmiyor. Yaparım. Ah, ya, <laughs> ya hemen zıplamıyor ki. Tepki süresi. Hemen tepki vermiyor. Şöyle atlasak. Ha. Oo tamam tamam düşmedim. Ah, ya. Ya çok gidiyorum ya az gidiyorum. Sonra kaçtı? on altı dakika olmuş, tamam. Bari şu bölümü yapayım sonra kapatacağım. Ya şu yorganım şey yapıyor ya. Yatakta çekiyorum videoyu. Böyle bir şey. Böyle bir şey daha görmedim de şu dört dakika biterse bitecek zaten. Sonra bilgisayardan çekecek bir, bir tane. Bunu part bir yaparız o zaman. Bunu part bir yaparım ben. Tamam şöyle atlıyoruz hop. Tamam. Arkadaki ses kardeşimin. Aç, kamera açımı bozuyor. Oo bak az daha değiyorduk ha ucu ucuna, hatta bildiğin değmiştik belki de. Orayı nasıl atlayamıyorsun? Ha tamam ya, bir şey olmuyor. Bir şey olmaz. Ayrımcılık kötü. Ve dalga geçmek. Ha ters ters tamam. Şöyle hop. Bak bir daha zıplamasam var ya kötü olur. Hop tamam. İki şura. İki. Hadi üç. Bro, bu ne? Bro. Ne? Ay ya oraya atlanmıyor ki. dört x ne ya? <laughs> dört x ne? dört x. Tamam farklı bir şey gireriz o zaman. Var madem zamanımız var, farklı bir şey girelim. Hmm, parkur yazalım. Parkur. Tamam. Geldi.
Arkadaşlar Roblox parkuruna gireceğim. Test edeceğiz yani. Hmm, hard yapalım. Hard hard parkur hard. Tamam. Zor bir tane parkur. Hard obby. Impossible obby. Şuna bir de girelim. Şunu şuna. Tabletten buna. yirmi dakika yapacağım bu videoluk. Hadi. İşte yavaş. Ama bir nokta birin kötü yanı yavaş. Kapatayım şunu. Tekrar açıncaya kadar şunu az. A a a. Bağlanmış. Arkadaşlar bu Secure V P N'in yok. Secure V P N'in yaptığı e, bir tane daha şey. Ben bu arada baktım, yemin ederim Thunder V P N yani Secure'den daha iyi denebilir mi? Yok. Secure daha havalı. Ama Thunder yani yok, para istiyor, para para. Brawl Stars kafası yaşıyor. Ya hadi büyüklenemedi. Kapatalım. Bir daha açalım. Waiting for an available server. Server. Server arıyor. Of. Ha, girdi. Bak şurada hiç yüklenmiyor. Buradan sonra sonu işte. Ne oldu? Stage kaçtayız? Ha ben bu oyuna girmişim ki. Ha bak şu fashion coin çok güzel. Speed coin çalışmıyor ki. Baksana. Şimdi speed coin'e Evet. Ben yine şu fashion coin'i tutacağım. Bir şey soracağım. Bunun neresi zor? Neyse. Parkur parkur. Oo bak düşüyormuş bunlar. Neyse. Oh, ah. Tamam tamam zormuş, pardon. Oyun abi. Şaka dermişim. Dermişim. Tamam. Ha. Neresi zor şimdi?
Oyunun zor bir yanı kalmadı ki şimdi. Seç yüz yirmi birde adam da iyi. Yo, adam bildiğin yapıyor. Ya ha, bunlar böyle yeni başlayanlar için galiba impossible yazmış da. Hiç öyle durmuyor yani. Takır takır yapıyorum. Buradan ha. Şöyle geçelim. Tamam. Ya aman atla git. Kolay. Çerez, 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 çerez. Lan yirmi iki dakika ne ara oldu? Hop. Allah, düşüyorduk, tamam. Oh. Tamam, bir şeyimiz yok ya. Ha, burada direkt böyle ileri. Ha, bu ne? Ha, merdiven. Tamam. Ha. E bu ne? Neyse. Allah. E, shift lock'da direkt oluyor işte. Bu oyunun neresi zor? Bu ne? Bu ne bu ne? Ha, burada şey varmış, tamam. Allah. Düşmek de. Oh. Bak şimdi zorlaşmaya çok birazcık zorlaşmaya başladı. Yani yine yaparım da. Aa, ne? Ana bunlar yıkılıyordu değil mi? Evet, hatırladım.
Buz gibiydi ya su kenarı.
O, tamamdır. Ya ama orada düştüm işte. Orada patladık. Tamam, kolay. Kolay. Yine kolay.
Sen gel kahvaltı yap.
Tamam. Şu kırk, kırk beşe geleceğim. Sonrasında zaten part iki olsun. Yok. Favori oyunum değil. kırk beşten sonrası part iki. Hmm. Tamam. Ya, bir dakika bir dakika. <laughs> Gülmeyin gülmeyin. Tabletten oynuyorum ben. Bilgisayardan o, olsaydı çok güzel oyun yapardım ya. Neyse neyse. Şöyle yirmi beşinci dakikada bırakacağım büyük ihtimal. Kaçıncı dakikadayız daha? yirmi dördüncü dakika on altıncı saniye. Daha <laughs> orada tabletin dengesini sağlamak zor. Hop. Tamamdır.
Ha, arkadaşlar normal biz. Normal yok la, biz easy'deydik değil mi? Evet. Ulan çocuk benden hızlı gidiyor. Peki. Öyle olsun. Kim hızlıymış göreceğiz. Dur la. Ya elim sürekli taba çarpıyor. Tamam. Bakalım kim hızlıymış. Kim hızlıymış ha? Hop. Hop. Kim hızlıymış? Gel gel, yakaladım seni hiç. Bir yere kaçmıyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani. Bu easy yeri yeni başlayanlar için. Hani biz neyse elliye gelelim bari. kırk dokuz kırk sekize gelmişiz. Allah. Hah, tamam tamam. Onu nasıl yaptıysam artık. Tamam elli. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye bye. Tam yirmi altıncı saniyede.